I've been zoning, I've been zoning.
Dünyanın en pahalı darbukasıyla Orkun Işıtmak çok. Yo yo, ben bunu ya ekosunu da kendi yapıyorum. Ma ekosu da yaptım. Ben yapamıyorum tabii de. Yani ben yapınca rezillik oluyor. Adam yapınca güzel oluyor. Baba baba baba. <laughs>
Videomuza hoş geldiniz. Konuğumuzu tanıtmaya gerek yok. Biliyorsunuz Bilal Göregen abi hoş
Duvardaki halıya bayıldım. Neden bilmiyorum ama. Ben böyle çok severim. Etlerin sürekli hareket ediyor. Yani başka bir hastalığı mı var yoksa bilerek mi yapıyor? Onu gerçekten bilmiyorum. Mesleki deformasyon. Cidden oha.
Burada kardeşim.
Adam ne içiyor biliyor musunuz? Havuç suyu. Ben şu an Bilal Göregen'e bir kez daha saygı duydum. Havuç suyu içen bir insandan zarar gelmez. Bak ben net söylüyorum bunu. Gerçekten net söylüyorum. Havuç suyu dünyanın en güzel şeyi. Tebrik ediyorum ben. Bir an bir ses düştü değil mi? Bir ses azalması hissettiniz değil mi? Yarıya düştü ses. Düşmedi mi? Çünkü benim kulağımda düştü. Ben yanlışlıkla iki kez açmışım. Vurmalı herhangi bir başka çalgı. Çünkü adamda ritim duygusu çok gelişmiş. Bu adam bataryayı Türkiye'nin en iyi batarisinden daha iyi çalabilir bence. Öyle bir his yaratıyor bende yani. Niye yapmıyor acaba böyle derim. 2 gün önce sınava girip 39 aldım. Sınav sırasında benim beyin hücrelerim de böyleydi. Bak biri yazmış ki son kalan beyin hücrem. 2 gün önce abi benim beyin hücrem Orkun'du. Diğer kalan iki hücrede şey...
Sak mı? Sen bir ritim çal.
Lan. Bu kadar bende yetenek. Ha, bir de şey... <laughs> Ukulele çalabiliyorum. Hazır mısınız? Bak. Ya dalga geçme. Bir dakika dur. Son. Teşekkürler efendim. Beni sizler var ettiniz. Müzisyenlik kariyerimde <laughs> hiç hız kesmeden devam ediyorum. İşten öğrenmeye başladım. Çalıp söylemeyi de zamanla geliştireceğiz inşallah. Bir hafta bak. Bir hafta sonra size Rüzgar Gülü şarkısını hem çalacağım hem söyleyeceğim efendim. Yani cidden mesela Orkun'un 8 milyon tane abonesi var ama Bilal Göregen globalde daha çok tanınıyor. Çok yani nasıl becerdi bilmiyorum.
Harika ya. Milli bir gurur bence. Milli gururumuz bu adam. 27 milyon izlenmiş. Tabii tanınsın yani bir zahmet.